Aşağıdaki daire grafiğinde bir fındıklı kurabiyenin yapımında kullanılan malzemelerin dağılımını vermiştir. 120, 160, 260, geriye 100 kaldı. 70'i burada olduğu için fındığa da 30 derece kalacak. Bir tepsi kurabiye yapımında kullanılan yağ ve şeker. Yağ ve şeker yani 170 derece. Bunun karşılığında 300 gram demiş. Yani 1 derece eşittir 2 gram olmuş oluyor. Buna göre bir tepsi kurabiye yapımında kaç gram fındık kullanılmıştır? Fındık 30 derece olduğuna göre 1 derece 2 gram, 30 derece 60 gram olur. Bir depoda 350 litre su bulunmaktadır. Bu deponun altında bulunan musluk açıldığında depodaki su miktarının zamana göre değişimi aşağıdaki grafikte verilmiştir. Yani 14. dakikaya geldiğimizde artık suyun seviyesi sıfırda olacağı için havuz tamamen bitmiştir. 350'yi 14'e bölersek, 7'ye bölersek 50, 7'ye bölersek 2, 50'yi 2'ye bölersek 25 litre bölü dakika. Demek ki dakikada musluktan 25 litre su akmaktadır. Buna göre musluk açıldıktan kaç dakika sonra depodaki su miktarı 50 litre olur? 350 idi. 50 litreye düşmesi için 300 litre boşalmalı. Bir dakikada 25 litre boşaldığına göre 300'ü 25'e bölersek 12 dakikada havuzun istenilen seviyeye geldiğini görmüş oluruz.